Halbuki de orada jandarma bölgesi değil orası gençler. Şeyde şu şey bölgesi de. Ben az vereyim zaten. Ben
Adım Hakan Yörük, Denizliliyim, otuz beş yaşındayım. on iki yıldır madde ve alkol bağımlısıyım. Ben buraya Narconon programına gelmeden önce e, geçmiş hayatımda kendimi bir bağımlı olarak görmüyordum. Ama yaptıklarım tam bir bağımlılığı işaret ediyordu. Daha sonrasında objektif eğitimleri almaya başladım. Objektif eğitimlerinde mental eğitimler alıyorduk. Bu eğitimler sayesinde daha önceden kaybettiğimiz iletişim, kontrol, kabiliyet gibi bizde körelen, yok olan kabiliyetlerimizi geri kazandık. Ben buraya gelmeden önce kendi evimizi yakmıştım. Baba yadigarı olan ailemle yaşadığım evimizi yaktım. Ve sonrasında dört aylık bir cezaevi sürecim oldu. Yani bu programı geldiğimde yaptığım bütün hatalarla yüzleştim, geçmişimle yüzleştim. Ve şu anda gayet sağlıklı, aklı başında ve zihnim de bir yerinde olarak güzel, mantıklı bir düş-, düşüncelere sahibim. Sizler de bunu başarabilirsiniz. Kendinize güvenin. Bir toz parçasına maruz kalmadan güzel, gelecekli bir hayat yaşamanızı tavsiye ederim.